İlk çıkan oyun Super Mario Kart. Super Mario Kart, 1992 yılında Super Nintendo Entertainment System için piyasaya sürülen ilk Mario Kart oyunudur. Mario Kart Tour dışında oynanabilir bir karakter olarak Donkey Kong Jr.'a sahip olan ve Donkey Kong ve Wario'nun görünmediği tek oyundur. İkinci çıkan oyun Mario Kart 64. Mario Kart 64, 1996 yılında Nintendo 64 için piyasaya sürülen ikinci Mario Kart oyunudur. Donkey Kong Jr.'ı oğlu Donkey Kong ile ve Koopa Troopa'yı Wario ile ve iki karakter, değiştirdikleri karakterlerden çok daha popüler oldu. Kamek de planlandı ancak nihai üründen çıkarıldı. Tepeler, yokuşlar ve tüneller dahil olmak üzere 3 boyutlu pistlere sahip serinin ilk oyunu. SNES'in Mod 7 grafikleri nedeniyle bu mümkün değildi. Tüm Mario Kart oyunları arasında en fazla olan toplam 7 yeni öğeyi tanıttı. Eklenen yeni öğeler arasında dikenli kabuk, sahte öğe kutusu, altın mantar, üçlü yeşil kabuk, üçlü kırmızı kabuk, muz demet ve üçlü mantar. Üçüncü çıkan oyun Mario Kart, Super Circuit. 2001 yılında Game Boy Advance için piyasaya sürülen üçüncü Mario Kart oyunudur. Waluigi'nin kilidi açılabilir bir karakter olacağına dair bir söylenti olmasına rağmen, Mario Kart 64 kadrosunu koruyor, dizide oynanabilir bir karakter olarak ilk kez Double Dash'te göründü. Retro aşamaları, yani bu oyun Mod 7'ye döndüğünden beri tüm SNES parçalarını içeren ilk oyundur. Dördüncü çıkan oyun Mario Kart, Double Dash. Mario Kart, çift çizgi. 2003 yılında Nintendo GameCube için piyasaya sürülen dördüncü Mario Kart oyunudur. Aynı kartta takım olarak çalışan iki oyuncuya sahip olduğu için Double Dash adını alır. Bu nedenle her zamanki 8 başlangıç karakteri yerine bu oyun sayıyı 2'ye katlayarak 16'ya çıkardı. Aynı zamanda serinin açılabilir karakterlere sahip ilk oyunu, Toad, Toadette, Petey Piranha ve King Boo, toplamı 20'ye çıkardı. Ayrıca Koopa Troopa'nın dönüşünü de görür. %103 boyutlu ilk Mario Kart oyunudur. Ayrıca 5 yeni öğe tanıttı: Chain Chomp, yeni Bullet Bill'in öncülü, Hirt, Bowser kabuğu, Dev Muz ve Bob-omb. 5. çıkan oyun Mario Kart Arcade GP. Mario Kart Arcade GP, ilk Mario Kart Arcade GP oyunudur, tüm seri dahil toplamda 5. Mario Kart oyunu. Pac-Man ve Blinky de dahil olmak üzere Mario olmayan karakterlerin yer aldığı ilk karakterdir. 6. çıkan oyun Mario Kart DS. Mario Kart DS, 6. Mario Kart oyunudur. Bu oyun 2005 yılında Nintendo DS için piyasaya sürüldü. Seride oynanabilir bir karakter olarak Rob'u öne çıkaran tek oyundur ve kullanılabilir bir araç olarak bisiklet içeren ilk oyundur.
Bu oyunda ayrıca çevrimiçi oyun için araçlarda kullanılmak üzere amblemler de bulunuyordu. Ve olarak iki yaygın Mario düşmanını tanıttı, Blooper ve Bullet Bill. Ayrıca muz demetine benzer bir varyant ekledi, üçlü muz. 7. çıkan oyun Mario Kart Arcade GP2. Mario Kart Arcade GP2, ikinci Mario Kart Arcade GP oyunudur. 8. çıkan oyun Mario Kart Wii. Mario Kart Wii, 6. Mario Kart oyunudur, Atari oyunları dahil 10. Bu oyun Nisan 2008'de Wii için piyasaya sürüldü. Her biri kendi güçlü yönleri ve farklılıkları olan kartlarla birlikte oyuna bisikletleri de dahil ediyor. Bu oyun aynı zamanda her yarışta 8 yerine 12 yarışçının yarıştığı ilk oyun. Kilidi açılabilir Mii'ler tanıtıldı. A takımı için oyuncular 100 cc özel kupayı kazanmalıdır. B takımı için oyuncular 32 hızlı asa hayaletinin tümünü almalıdır. Bu oyun, Mario Bros. Tam Mega Mushroom ve POW Block adlı yeni bir Super Mario Bros. Güçlendirmesini çarşı oyunu. Ayrıca, iki tarafı keskin bir kılıç olmasıyla ünlü tamamen yeni bir öğe ekledi, Thunder Cloud. 9. çıkan oyun Mario Kart 7. Mario Kart 7, adından da anlaşılacağı gibi, 9. Mario Kart oyunudur. Atari oyunları dahil 11. 2011'de piyasaya sürülen bu oyun, 3DS'ye özeldir. Metal Mario, Honey Queen, Wiggler ve Lakitu karakterlerini tanıttı. Ayrıca Mario Kart serisine süzülme ve su altı sürüşünün yanı sıra kart özelleştirmesini de getiriyor. Waluigi'nin bu oyuna dahil edilmesi planlandı, ancak zaman kısıtlamaları nedeniyle rafa kaldırıldı. Mii'ler de bu oyunda geri dönüş yapıyor, bunları elde etmek için oyuncuların 50 cc, 100 cc veya 150 cc Lightning Cup'ı veya özel kupa. Aynı zamanda serinin açık devre içeren ilk oyunudur. 10. çıkan oyun Mario Kart 8. Mario Kart 8, Mayıs 2014'te Wii U için piyasaya sürülen 10. Mario Kart oyunudur, Atari oyunları dahil 13. Antiyer çekimi, oyunun yepyeni özelliği olup, yarışçıların ters, dikey veya yanlamasına parkurlarda sürüş yapmasına olanak tanır. Bisikletler, planör ve su altı özelliklerinin yanı sıra kart özelleştirmesi de geri dönüyor. Mis bu oyuna geri döner ve oyuncu 50 cc, 100 cc, 150 cc veya 150 cc aynada herhangi bir kupa kazanırsa kilidi açılabilir. Sten Koopalings'in oynanabilir karakterler olarak Link, Pink Gold Peach, Tanuki Mario ile birlikte yer aldığı serideki ilk oyundur. 11. çıkan oyun Mario Kart 8 Deluxe.
Mario Kart 8 Deluxe, Mario Kart 8 için bir Nintendo Switch bağlantı noktasıdır. Gold gibi yeni karakterler de dahil olmak üzere bazı yeni eklemelerin yanı sıra orijinalin tüm özelliklerini geri getiriyor. Mario. Erkek ve kadın köylüler ayrıldı. Ayrıca en son Mario Kart DS'de görülen bu gibi bazı eski öğeleri ve son ilk taksitte görülen tüy ne yazık ki yeni parkur yok ancak savaş modunu eski görkemine geri getiren yenilenmiş bir savaş modu var. Savaş modunun her çeşidi geri dönüyor ve bir yenisi de eklendi, Renegade Roundup. 12. çıkan oyun Mario Kart Tour. Mario Kart Tour, cep telefonlarında yayınlanan bir Mario Kart taksitidir ve serinin genel olarak 12. oyunudur. Bunu yapmak için serideki ilk oyun olan bir Nintendo hesabı gerektirir. Oyun her zaman dikey yönde oynanır ve EM kontrollerine ek olarak dokunmatik kontroller kullanır. Önceki taksitlerden farklı olarak karakterlerin kilidi, zorlukları belirli bir şekilde tamamlayarak değil, bir ganimet kutusu sistemi aracılığıyla açılır. Oyunun başlangıcında, oyuncular öğreticiyi bitirdiğinde, Toad, Toadette veya Peachett'i almak için bir Warp Pipe, ganimet kutusu görevi gören, ateşlemelerine izin verilir. Bu oyunda, karakterler ve kart parçaları 3 nadirlik düzeyine sahiptir.